Herkese merhabalar. Merhabalar sevgili ikizler, sevgili yengeçler ve herkese merhabalar. Merhabalar sevgili başaklar. Merhabalar sevgili boğa burcu. Merhabalar sevgili Oğlak Burcu. Özellikle yükselen burcunuz Oğlaksa bu video tamamen size anlatıyor demektir. Sevgili yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi güneşi Oğlak olanlar için de tabii ki güneşin tam karşısında bir Plüton'umuz var. Kova burcuna geçiyormuş gibi yaptı şöyle 3-5 ay bizi kandırdı. 23 Mart'tan sonra yeniden Haziran'da Oğlak burcuna dönüş yaptı. Sevgili Oğlak Burcu, sevgili yükselen Oğlaklar, Ağustos uzun bir ay. Ağustos yorumumla karşınızdayım. Uzunca bir ay çünkü 1 Ağustos'ta bir dolunayımız var. 31 Ağustos'ta da bir başka dolunayımız var. Ay takvimine göre bazen böyle iki dolunay aynı ayın içinde yaşıyoruz. Önce kova, sonra da balık dolunayı yaşayacağız. Sizin önce para ve sonra işle ilgili gündemleriniz var demektir. Bakınız bu ay sizin için çok önemli bir detay var. Eğer ki evli ve çocukluysanız, eşinizin ve çocuklarınızın bazı yeteneklerini keşfedebilirsiniz. Evli değilim ama çocuklarım da var diyorsanız çocuklarınızın bazı yeteneklerini keşfedebilirsiniz. Çocuklar şu ara sizin için fevkalade önemli ve fevkalade gurur verici olacak. Hem de 1 Ağustos'tan itibaren bu şekilde. Bakınız eleştiri alabilirsiniz. Bunda sorun yok eleştiri almakta. Biliyorsunuz Temmuz ayında Güney düğüm 10. ev kariyer ve statü alanınıza geçiş yaptı. Dolayısıyla bekar bir insansanız evlensene diyenler olabilir. İşinizle ilgili konularda hani farklı bir iş bulsana, daha iyisini yapsana ya da yapabilirsin, sana güveniyorum diyen, tatlı tatlı eleştiren birileri olabilir. Şimdi bu dönem farkındalık dönemi. 1 ile 13 Ağustos arası 13 gün farkındalık döneminiz. 16 Ağustos'ta da bir de yeni ayımız var Aslan Burcu'nda. Önce şunu söyleyeyim. 1 Ağustos, yani bugün bu videoyu hazırlıyorum size. Kova burcundaki dolunay sizin daha çok eşinizle, ailenizle, çocuklarınızla ilgili gündemleri anlatıyor. Hatta eşinizin parası, eşinizin kaynaklarını kullanmak konusunda bir gayret göstereceğinizi, onun sizin yerinize belki hani dükkanınızı bekleyecek, işinizi yapacak ya da belki parasını kullandırması gerekiyordur. Kendine ayırdığı bir ziynet eşyası ya da parasını kullanmak isteyecek olabilirsiniz. Yani şöyle, Burada hiç riskli bir iş yapmamanız gerekir. Borsa vesaire spekülatif konular pek şu an size göre değil, aman diyeyim. Hani bütün yumurtalar aynı sepette, bu çok doğru değil. Yani bir yatırım yapacaksanız da lütfen bunu minimal tutun. Çünkü gerçekten gökyüzü sizi çok büyük destekliyor değil. Yani batış büyük olmaz ama gayretiniz bu yönde çok büyük olursa maalesef o paralar gidebilir. O yüzden hani etrafta işte 1 liram 5 liram var diyorsanız komple bir şeye yatırmak hiç doğru değil. Çünkü Plüto maalesef sizin gücünüzden şöyle bir törpüleyebilir, gücünüzü düşürebilir maddi değerler konusunda. Bu ara bir de 16 Ağustos'a yaklaşıyorken 13, 14, 15, 16 Ağustos'ta belki de bir iki gün daha erkendir. Bir yeteneğinizi keşfedeceğiniz günler bunlar. O sebeple sıfırdan bir şey, bir temel inşa ediyor gibisiniz. Oğlak Burcu inşaya, yeni bir şey inşa etmeye, yeni bir girişime hiç yabancı değil. Zaten de öncü bir burçsunuz. O yüzden yeni girişimleri önemsersiniz. Yeni prosedürleri, yeni kanun mevzuatı önemsersiniz. Dolayısıyla aynı şekilde yeni bir fizibilite yapmak size zor gelmez. Bir yeteneğinizi keşfedeceksiniz. Bir yapı inşa edeceksiniz. Evet, ve başkalarının bu konuda ne düşündüğünü soracaksınız. Ama sormasanız, araştırmasanız, hatta soruyor, söylüyorlar, eleştiriyorlar beni diyorsanız da bunları da önemsemeseniz ne kadar güzel olur. O yüzden başkalarına pek kulak vermeyin. Özeti bu. Kendi aklınızdakiler, kendi yapmak istedikleriniz, kendi fizibiliteniz, yapacağınız prosedür, adımlar hepsi şu ara çok önemli. Sizin sağduyunuz çok önemli sevgili oğlaklar. Bizler için de, biz ölümlüler, <laughs> bizler için de sizin sağduyunuz çok önemli. O yüzden sorumluluk alıyorsanız lütfen kendi kendinize alınız. Problemli bir birliktelik bitebilir. Evet, Plüto karşıdayken, 7'deyken bitebilir. Özellikle 28-29 derece oğlak yükselenseniz. Güneşiniz veya ay 28-29 derece oğlaktaysa bitme, boşanma, ayrılma bunlar konuşulabilir. Ama mutlaka boşanma gerekmeyebilir. Bu konuşulabilir ama boşanma olmayabilir. Daha da güçlendik bile diyebilirsiniz. Ortaklıklar için de aynı şey geçerli. Şimdi Satürn 3. ev balık alanında, balık burcunda. Satürn 7 Mart'ta buraya geçti. Tam 2,5 yıl burada. Bunu hiç aklımızdan çıkarmıyoruz. Çünkü bu işle ilgili biraz şartları daraltıp ama en doğru işi yapmak konusunda da ödülümüzü bekleyeceğimizi düşündürüyor. Şartları biraz daraltmak çok bol kepçe harcamamak anlamına gelebilir. Düz söyleyelim. Ama motivasyonunuz gerçekten çok yüksek. 3 ve 9. ev karşılıklı. 3. ev, 9. ev. Yeni iş kurmak, uzak noktalara, uzak ufuklara iş kurgulamak, internet üzerinden olabilir, e-ticaret her konuda. E-ticaret olur, sosyal medya olur, yeni bir YouTube kanalı olur, 9. evle ilgili veya yeni bir üniversite dönemi, hayatı, yaşamı, bölüm değiştirmek her şey olabilir.
Bakınız, olumsuz bir senaryo neredeyse yok gibi, sadece Plüton'un derecelerinden sakınarak ilerleriz. Yıllardır Oğlak Burcu'nun son derecelerinde artık ve tamamen 2024'ten sonra Kova Burcu'na geçiş yapacak 2024'ün sonundan itibaren. Bilin ki motivasyonunuz bu ay çok yüksek sevgili Oğlak Burcu. Şimdi 1 Ağustos Dolunayı 25 Temmuz'dan itibaren bazı uyarılarımız olmuştu. Boşandınızsa işte yeniden böyle bir hızlıca yeni bir aşka yelken açabilirsiniz 25 Temmuz'dan önce. Çünkü niye böyle söyledim? Bakın, Venüs retro nerede? Aslan Burcu'nda. Bizim için bu dereceleri, yerleşim yerleri çok önemli. 23 Temmuz'dan sonra böyleydi ve ben size son 3 videomda izlersiniz onları. Şöyle linkini de yukarı koyarım. Son 3 videomda ben size dedim ki 25 Temmuz'dan önce eğer bir boşanma yaşadınızsa hızlıca yeni bir aşk gelebilir. Daha büyük bağlılıklar gelebilir. Yok biz zaten rutini koruyoruz, güzel bir evliliğimiz var, çoluk çocuk var diyorsanız yeni bir hamilelik, güzel bir haber gelebilir. Oğlak Burcu çok şeye gebe. Yeni iş kurmak olabilir, belki evlilik kararı olabilir. Zaten evlisiniz ve yıllardır bu şekildesiniz. Kör topal ilerliyoruz diyorsunuz. Hamilelik haberi olabilir. Ya da karı koca ikiniz de sevindirecek bir kardeşinizin veya çocuğunuzun hamileliğini, torun geliyordur belki. Böyle bir şey de öğrenebilirsiniz. Güzel haberler var. 16 Ağustos yeni ayı doğrudan parayla ilgili. Bakınız ne dedim? 3. ev alanınız olan günlük işler ve rutininiz, ticaretiniz, yapacaksanız, yapıyorsanız ticaret. İşte bu alanda ne var? Bu alanda bir Satürn var. Ve de bu alandaki Satürn parayla ilgili riskli koşullarınızı gösteriyor. Acık şartları daralt diyor. Acık kıtlık, açlık düzeni. Hani 12 saat, 18 saat açlık düzeni, aklım hep orada. İyidir diyor. Hani bu var ya hani aralıklı oruç. Adını da hatırlayamıyorum bir de bazı vakitler. Şimdi bu parayla ilgili konuları biraz sulandırmayalım. Daha ciddi anlatalım. Üçüncü ev konusu, bir ev almak satmak konusunda size bazı fırsatlar gösterebilir. Ama başkalarına böyle söylemiyorum. Sadece size söylüyorum. Ev almak ve satmak konusu bir fırsatla gelebilir ve bunu yeniden yapılandırabilirsiniz. İstekleriniz doğrultusunda yapılandırabilirsiniz. Yani ben 2 odalı bir evimi satıp da 3 odalı bir ev alabilir miyim? Evet. Buradaki evimi satıp mesela İstanbul, işte deprem ihtimali vesaire diyelim ki ben buradan kaçayım, Balıkesir'e gideyim. Evet. Ve yeni kendime bir ev yapayım, bu bile olabilir. Hobi bahçesi yapayım ya da alayım satayım olabilir. Bunların hepsi yani inşa konusunu yeniden yapılandıracağınız fırsatlar var. Sadece kaynakları çarçur etmeyin diyor Satürn.
Bol kepçe harcamayın, hani muslukları çok açmayın diyen babamız gibi. Ve Başak Burcu'nda bir Merkür Retrosu var. 23 Ağustos'tan 15 Eylül'e kadar. Şimdi bu eski plan programlarınız konusunda biraz ısrarcı olacağınızı, o zaman hatalarınızla yüzleşeceğinizi gösterecek bize. Hatta bu sizi biraz şok edebilir, sıkıntıya sokabilir. Eski planlarınızda bir ısrarı bıraksanız da 1 ile 16 Ağustos arasında yeni yeni planlar yapsanız, 16 Ağustos'a yaklaşıyorken yeni ay döneminde Aslan'da siz bunlarla ilgili yeni bir karar, yeni bir rota belirleseniz, ama ben 20 yıldır aynı şeyi aynı şekliyle yapıyorum derseniz o zaman biraz sıkıntı olabilir. Şuna yatırım yapıyorum, 20 yıldır yapıyorum diyorsanız o biraz şu ara kazandırmayabilir ve 23 Ağustos'tan sonra bunu gözlemleme ihtimaliniz var. 31 Ağustos'ta da bir balık dolunayımız var sevgili Oğlak Burcu. Balık dolunayı çok eski planlar, programları yeniden değerlendir diyor size. Tam da Satürn'ün bulunduğu alanda, yani şartları daralt diyen bu sefer planları değiştir diyor. Şimdi buradaki dolunay yarım kalan işler, tamamlayamadığınız işler ve hatalarınızla yüzleşme vermiş. O yüzden biraz peşinizde koşanları, birlikte hareket ettiklerinizi biraz hayal kırıklığına uğratma ihtimali vermiş. Burası bakın bugünkü konu değil, geçen yıl ya da ondan önceki yıl, aslında son 4 yılın, hatta son 5 yılın konusu, her ne hata yaptınızsa şimdi onlarla yüzleşme dönemini gösteriyor bize. O sebeple biz Başak Burcu'nda, yani 9. evinizdeki Merkür Retrosu'yla tam bu karşıdaki Satürn'ün karşı karşıya gelişiyle, Satürn de retro, orada da Merkür derece eksiltiyor retro 3-9 aksınızda. İşte bu geçmişle yüzleşme verebilir. Son 5 yılda ne hatası yaptınız onunla ilgili hadi bakalım şimdi de kendine gel. Yanlış adımlar attınsa bu son yılların yanlış adımlarının karmasının bedelini ödeyebilirsin diyor size. Sözü çok uzattım. Bakınız Başak üzerinde Merkür normalde 20-22 gün, 25 gün kalan Merkür'den bahsediyorum bir burçta. Özellikle retro döneminde bu tabii ki çok uzar çünkü 28 Temmuz'da Merkür Başak Burcu'na geçiş yaptı ve 23 Ağustos'a gelince artık derece eksiltecek. Sonra da yeniden toparlanacağı 15 Eylül ve sonrası var. Tam 6 Ekim'e kadar Merkür Başak Burcu üstünde. Dolayısıyla biz burada en doğru kararları alabiliriz değerlendirme yaparak. Eğer ki bir kadın izleyicimseniz özellikle 24 Eylül'den sonraki 6 gün boyunca en doğru kararları alabilirsiniz gösteriyor gökyüzü. Eylül dedim, evet. Eğer ki Oğlak Burcu beyefendiyseniz de bu da 22-27 Ağustos arasındaki 5 güne işaret ediyor. En doğru kararlar alacağınız dönemler bunlar.
Doğum haritanızın analizi ve gelecek öngörüleriniz için Zoom üzerinden ya da Skype üzerinden benimle karşılıklı görüşmek üzere danışmanlık alabilirsiniz. Görüşmek üzere danışmanlık alabilirsiniz, söyleyemedim. Ve aynı zamanda astroloji eğitimlerime bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalınız. Herkese merhabalar. Merhabalar sevgili ikizler, sevgili yengeçler ve herkese merhabalar. Merhabalar sevgili başaklar. Merhabalar sevgili boğa burcu.